Kayaçlar doğada büyük yer tutan bir veya birden fazla mineralden oluşan kaya ve taş parçalarına kayaç denir. Kayaçlar ateşkürede bulunan magmanın yüzeye çıkarak soğuyup katılaşmasıyla oluşur. Kayaçların oluşumu sırasında yapılarında bulunan maddeler onlara farklı özellik kazandırmıştır. Kayaçların birbirinden farklı olmasını sağlayan ve yapılarını oluşturan maddelere mineral denir. Yer kabuğundaki kayaçlar değişik amaçlarla kullanılır. Örneğin kum ve taş bina yapımında, mermer inşaatlarda ve heykel yapımında, granit zemin ve duvar yapımında kullanılır.